Öğrenciler okulda yumurta üretip hem kendileri yiyor hem de satışını yapıyorlar.
Bu görmüş olduğunuz alan aslında bir kümes değil, bir okulun atölyesi. Elimde görmüş olduğunuz yumurtalar da bu okulda üretiliyor ve sofralarda yerini alıyor.
Malatya Fırat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Hayvan Yetiştiriciliği ve Sağlığı alanında öğrenim gören öğrenciler, okulda gördükleri teorik eğitimin yanı sıra okul bünyesinde kurulan Kanatlı Hayvancılık Atölyesi'nde 500 tavuğun bakımıyla ilgileniyor. Atölyede öğrenciler tarafından gezen tavuk yumurta yetiştiriciliği yapılıyor. Tavukların yumurtaları da okulun pansiyonunda kalan öğrencilerin sabah kahvaltısında yerini alıyor. Kalan yumurtalar da kolilenip satışa sunuluyor.
Bu elimde görmüş olduğunuz civcivler de yumurtadaki kuluçka süresinin ardından yeniden üretime katılıyor.
Hayvan Yetiştiriciliği ve Sağlığı Alan Şefi Selahattin Özmen, yumurta üretimi hakkında bilgiler verdi.
Hayvan yetiştiriciliği ve sağlığı alanımız. Yani burada hem hayvanı yetiştiriyoruz, hem üretiyoruz, hem de öğrencilerimiz bu konuda yetişmiş oluyor. Yani pratiğini öğrenerek yetişmiş oluyor. Şimdi bizim burada yaklaşık 500 tane tavuğumuz var. Bu tavukların günlük öğrencilerimize birlikte yemlemesini, sulamasını, sağlıkla ilgili kontrollerini ve diğer bütün işlemlerini öğrencilerimize birlikte yapıyoruz. Bu yaptığımız işlemin sonunda bir üretim ortaya çıkıyor. Üretimimiz nedir? Yumurta. Yumurtamız günlük 350 ile 400 civarında günlük değişiyor çünkü. 360 oluyor, 400 oluyor, 380 oluyor, değişiyor. Günlük bir üretimimiz var. Bu ürettiğimiz yumurtaları burada gördüğünüz gibi işte burada paketlemesini yapıyoruz. Birinci aşamada bizim okulumuzda isteyen öğretmenlerimiz, çalışanlarımıza veriyoruz. Kalanları da çevreden kim talep ederse onlara ücreti mukabilinde veriyoruz. Bu şeyle ilgili kazandığımız ücretlerin bir kısmını çalışan öğrencilerimize gelir olarak dağıtıyoruz. Bir kısmını da okulumuzun diğer ihtiyaçlarının karşılanması için döner sermayemiz var. Döner sermaye gelir olarak kaydedilmiş oluyor. Aynı zamanda şimdi gördüğünüz gibi civcivlerimiz var. Bu civcivlerimizi de belli bir süre besledikten sonra isteyen taleplere satarak gelirini yine okulumuzun döner sermayesine aktarıyoruz. Bu gördüğünüz civcivler yaklaşık 18-22 hafta süre zarfında bakım beslemesi yapılıyor. 22 hafta en son yumurta verimine geçmiş oluyorlar. Bu baktığımız civcivleri büyüttükten sonra da mevcut tavuklar verimden düştükten sonra ne yapıyoruz? Bunları tekrar onların yerine ikame ediyoruz.
Bu baktığımız, büyüttüğümüz civcivleri tekrar tavuk olarak, anaç olarak kullanıyoruz.
Okulda öğrenim gören öğrenciler de atölyede yapılan çalışmaları anlattı.
Uyandığımızda önce gelip hayvanların yemini veriyoruz. Her hayvana 22 gram düşecek şekilde dağıtıyoruz. Hayvanların yemini verdikten sonra sıcak havalarda, havalar sıcak olduğu zaman tavuklarımızı arka bahçelerinde dışarıya çıkarıyoruz. Dışarı çıkardıktan sonra saat 5.30 akşamüstü civarı yumurtama toplamamız var. Yumurtalarımızı o süre zarfında topluyoruz. Buraya getiriyoruz. Burada da kolileyip makinede streçliyoruz ve yumurtalarımızı satıyoruz.
Ya burada yaptığımız çalışmalar gerçekten çok iyi. Çok güzel verim alıyoruz. Derslerde gördüğümüz teorik dersleri burada uygulamaya geçiyoruz ve aşırı derecede kalıcı oluyor. Civciv üretmesi veya yumurta toplamak, tavukların hastalıklarda mücadele etmekte kendimizi geliştirmekteyiz.